Futbol kültürünün olduğu birçok ülkede insanlar küçük yaştan itibaren futbola ilgi duyarak büyüyorlar. Bir de baba futbolcuysa küçük yaştaki bir çocuğun bu durumdan etkilenmemesi mümkün değil. Böyle bir durumda da bazı ailelerde futbolculuk tıpkı saltanat gibi babadan oğula geçiyor. Hatta o küçük çocuk bir gün babasının oynadığı takımda bile oynayabiliyor. Bizim de bugünkü konumuz bu. Bugün hazırladığım listede farklı zaman aralıklarında aynı takım için ter döken baba oğulları derledim. Videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz yalnızca birkaç saniyenizi alacak bir işlemle kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca abone olarak kanalımıza devam eden 100.000 abone özel çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Çekilişimiz 100.000 abone olunca açıklanacak. Az kaldı. Katılmak için yapmanız gereken tek şey abone olmak. Şimdi isterseniz baba oğul futbolculara başlıyoruz. Keyifli seyirler. Frank Lampard, Frank Lampard. Oğluna kendisi gibi Frank ismini koyan baba Frank Lampard bir West Ham United efsanesi. Öyle ki 19 yıllık kariyerinin 18 yılını West Ham'da geçirdi. Kendisi gibi oğlunu da West Ham efsanesi yapmak isteyen baba Lampard, oğlunu West Ham altyapısına emanet etmişti ama boynuz kulağa geçti. Çocuk Frank Lampard West Ham'da kendisini aşmış ve daha büyük takımlara sıçrama yapma zamanı gelmişti. Zaten öyle de oldu. Chelsea 2021 yılında 16 milyon euro sayarak onu transfer etti. Babası oğlunun West Ham efsanesi olmasını istiyordu ancak o Londra'nın mavi tarafında efsaneleşmeyi tercih etti. Alf Inge Haaland, Erling Braut Haaland. Baba ve oğul Haaland'ı Manchester City'deki ortak kaderlerinden biliyoruz. Ama onların bir ortak takımı daha var. Baba ve oğlun yetiştiği altyapı takımları aynı. İkisi de Burnley FK altyapısında yetişti. Yani Erling Haaland babasının oynadığı bir takımda değil iki takımda oynamış oluyor. Onu videomuza almasak zaten olmazdı. Alf Inge Haaland, Leeds United, Manchester City ve Nottingham Forest gibi İngiliz takımlarında oynadı. Ve kariyerinde hiç kupası yok. Ön libero olan babasının aksine bir hücumcu olan Haaland ise kariyerinde birçok kupa ve ödül görecek gibi görünüyor. Charles Busquets, Sergio Busquets. Barcelona altyapısından yetişen ve 9 yıl Barça kalesini koruyan Charles Busquets bir kaleciydi ve günümüzde Barça B takımının kaleci antrenörlüğünü yapıyor. Tabi Barça'ya bu derece bağlı bir babanın oğlu da Barça'ya bu kadar bağlı olmalıydı. Sergio da tıpkı babası Charles gibi Barça altyapısından yetişti ve hayatı boyunca formasını giydiği tek takım Barcelona. Patrick Kluivert, justin Kluivert. Ajax'ın Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğu kadronun forveti olan Patrick Kluivert'ın oğlu Justin de babası gibi Ajax altyapısında futbol eğitimini aldı. Ajax'ta altyapıdan çıktığı sezon parlayan ve ardından 17 milyon euroya Roma'ya gönderilen Justin, Roma'dan sonra çıkışını bir türlü sürdüremedi. Hem babasının isminden hem de yaptığı bir sezonluk çıkıştan sonra büyük potansiyel gözüyle bakılan Justin, kendisinden bekleneni şu anlık verememiş gibi görünüyor. Roma'da beğenilmemesinin ardından Leipzig ve Nice gibi takımlara kiralanmıştı. Hala patlama yapabilir. Marcos Alonso Imaz, Marcos Alonso Mendoza. Şimdi sırada geçmişte babasının oynadığı değil de dedesinin oynadığı takımda oynayan bir futbolcu var. 1954 yılında yalnızca 2000 euro Real'e transfer olan Marcos Alonso Imaz, Chelsea'den tanıdığımız Marcos Alonso Mendoza'nın dedesi. Ben isimlerin karışmaması adına dede Marcos Alonso'ya Imaz, torun Marcos Alonso'ya Mendoza diyeceğim. Dede Imaz 8 yıl Real Madrid'de oynadı ve bu süreçte 5 tane Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. Torun Mendoza ise Real Madrid altyapısından yetişti ancak yeterli görülmeyince gönderildi. Real yıllarının ardından bol Fiorentina, Sunderland ve en nihayetinde Chelsea formalarını giydi. Dedesi kadar geniş bir kupa koleksiyonuna sahip olmasa da onun da bir Şampiyonlar Ligi, bir de UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu var. Bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim, Imaz'ın oğlu yani Mendoza'nın babası Marcos Alonso Peña da futbolcuydu. Ancak o Real formasını hiç giymedi. Hatta ne gariptir ki baba Peña Real'in iki ezeli rakibi olan Atletico Madrid ve Barça'nın her ikisinde oynadı. Sülaleye biraz ters gitmiş kendisi. Zinedine Zidane, Theo, Elias, Enzo ve Luca Zidane. Real Madrid efsanesi Zinedine Zidane'ın 4 oğlu da Real altyapısında futbola başladı. 16 yaşındaki Elias ve 20 yaşındaki Theo hala Real altyapısında futbola ismini almaya devam ediyorlar. 24 yaşındaki Luca Zidane ise Real Madrid seviyesinde görülmediği için gönderildi. Bir kaleci olan Luca Zidane önce Racing'e kiralandı. Ardından Rayo Vallecano'ya bedelsiz verildi. Gittiği yerlerde birinci kaleci olmayı da maalesef başaramadı. Enzo'ya gelecek olursak o da babası gibi orta sahada oynuyor. Ancak kariyeri babasının yanından bile geçemeyecek kadar kötü durumda. Real Madrid altyapısından çıktıktan sonra Avrupa'nın birçok ülkesinde futbol oynadı ama hiçbirinde bir yıldan fazla kalamadı. 27 yaşındaki Enzo Zidane günümüzde Fransa'nın alt lig takımlarında forma giyiyor. Danny Blind, Daley Blind. Tüm kariyerini Hollanda topraklarında geçiren baba Danny 7 yıl Sparta Rotterdam, 13 yılda Ajax formalarını giydi. Patrick Kluivert kısmında bahsettiğim Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Ajax kadrosunda Danny Blind de vardı. Bir Ajax efsanesi olan baba Danny Blind oğlunun Ajax altyapısında yetişmesini istedi. Ajax'ta yetişen ve burada çıkış yakalayan Daley Blind 2014 yılında Manu'ya transfer olmuştu. Ancak 2018 yılında tekrar Juve'ye döndü. Günümüzde hala Ajax forması giyen Daley Blind yüksek ihtimalle babası gibi burada emekli olacaktır. Peter Schmeichel, Kasper Schmeichel. İsmini 8 yıl oynadığı United sayesinde tüm dünyaya duyuran Peter Schmeichel, Danimarka tarihinin en iyi kalecilerinden biriydi. 121 kez Danimarka milli takım formasını giyen Peter Schmeichel, kendisinden sonrası için oğlunu görevlendirmiş gibi görünüyor. Oğlu da şimdiden 80'in üzerinde maça çıktı. Babasını geçmesi zor görünse de baba oğul toplamda 200 maçın üzerinde hizmet vermişler ülkelerine. Schmeichel ailesinin hangi takımda birlikte oynadığına bakacak olursak, baba Schmeichel kariyerinin son yılını Manchester City'de geçirerek emekli olmuştu. Emekli olduktan bir yıl sonra da oğlunu City altyapısına verdi. City altyapısından çıkan ama orada tutunamayan Kasper 5 farklı takıma 6 sezon boyunca kiralık verildi. Birer yılda Notts County ve Leeds formaları giyen Kasper 2011 yılında Leicester City'nin kalesini başarıyla koruyordu. Bu yaz transfer döneminde Nice transfer oldu. Cesare Maldini, Paolo Maldini, Daniel ve Christian Maldini. Şimdi sırada ilginç bir aile var. Dede, baba ve oğullarının hepsi aynı takımlarda oynadılar. Bir AC Milan efsanesi olan ve 12 yıl boyunca o formayı sırtında taşıyan Cesare Maldini, oğlunun da kendisi gibi AC Milan efsanesi olmasını istedi. 24 yıllık kariyerinin tamamını AC Milan'da geçiren Paolo Maldini, Milan tarihinde babasından çok daha büyük bir yer kaplıyor. Tabi bu zincir bununla da sınırlı değil. Paolo Maldini, oğulları Daniel ve Christian'ı da Milan altyapısına yazdırdı. Babası gibi stoper olan 25 yaşındaki Christian, Milan yıllarının ardından babasının çok uzağında kaldı. Günümüzde İtalya Serie C takımı Pro Sesto forması giyiyor. Christian'ın kardeşi Daniel ise kendisinden 4-5 yaş kadar daha küçük ve hala Milan kadrosunda. Mesut Ünal, Enes Ünal.
Videomuzda hep yabancı ailelerden bahsettik, bir de Türk bir aile koymak istedim. Babası Mesut Ünal gibi Bursaspor altyapısından yetişen Enes Ünal, babasının aksine kariyerini Türkiye'de şekillendirmedi. 16 yaşında yaptığı çıkışın ardından Manchester City ile Avrupa'ya açılan Enes Ünal, 2015 yılında Avrupa'da futbol oynuyor. Geçtiğimiz yıl İspanya La Liga'da 16 gol atan Enes Ünal, kariyer basamaklarını bir bir çıkıyor. Johan Cruyff, Jordi Cruyff. Ajax ve Barcelona efsanesi olan Johan Cruyff'un oğlu Jordi de tıpkı babası gibi Ajax ve Barça'da oynadı. Ama sadece altyapılarında oynayabildi. Babası kadar parlak bir kariyere sahip olmayan Jordi günümüzde Barça'nın global sportif direktörlüğünü yapıyor. Enrico Chiesa, Federico Chiesa. 90'lı yılların sonunda Avrupa'ya damga vuran Parma'nın en önemli parçalarından biri olan baba Enrico, Parma'nın UEFA Kupası'nı kazandığı sezon UEFA Kupası'nda gol krallığı yaşamıştı. Yaşadığı bu gol krallığının ardından Fiorentina'ya transfer oldu. Enrico'nun oğlu Federico da babasının izinden gitti, Fiorentina altyapısında futbola başladı ve Fiorentina formasını 137 maçta giydi. Fiorentina'da çıkış yakalayan Chiesa, Juventus'a önce 12,5 milyon euroya kiralandı, ardından opsiyon gereği 40 milyon euroya gönderildi. İtalya'nın kazandığı Euro 2021 şampiyonluğunda da en iyi hücumcu ödülünü alan Federico en az babası kadar iyi bir futbolcu oldu. George Weah, Timothy Weah. Kazandığı Ballon d'Or sebebiyle bir Milan efsanesi olan George Weah, Milan'a Paris Saint-Germain'den transfer edilmişti. New York'ta doğan ve orada büyüyen çocuğu Timothy'yi de bir dönemler formasını giydiği Paris'in altyapısına yazdırdı. Bir süre Paris Saint-Germain'in yedek kulübesinde oturan Timothy önce Celtic'e kiralandı. Ardından Lille'e 10 milyon euro bedelle bonservisi verildi. Günümüzde baba George Weah Liberya Devlet Başkanlığı yaparken oğlu Timothy Lille'de futbol hayatına devam ediyor. Pierre Van Hooijdonk, Sydney Van Hooijdonk. Videomuzu futbol severlerin Fenerbahçe'deki performansından ötürü yakından tanıdığı Van Hooijdonk ailesiyle bitirmek istiyorum. Kariyerinin başında 4 yıl Breda forması giyen Pierre Van Hooijdonk'un oğlu Sydney babasının izinden giderek Breda formasıyla parladı ve İtalyan takımı Bologna'ya transfer oldu. Gittiği sezon Serie A'da tutunamayan Sydney, Heerenveen formasıyla kiralık olarak tekrar dönmüştü. Evet, babasının izinden giderek futbolcu olmakla kalmayıp babasının oynadığı takımda oynayan futbolcular bu şekildeydi. Umarım bugün seçmiş olduğum konuyu beğenmişsinizdir. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.